Adamın ilmi bilgisayarda kaldı. Son teknolojide kaldı. Senin telefonda Bluetooth var mı? Hiç anlamıyorum onlar nedir ha. O ona seninkinde şu var mı? Benimkinde bu var mı? O bende şu var. Ben bir cihaz taktım benim bilgisayara, benimki uçuyor böyle. Yok eydisele, bilmem nesele, bilmem fesele. Bir şeyler bir şeyler. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Cennetten bir şey sorsan böyle bakıyor. Hiç haberi yok cennetteki rivayetten, hiç. Ulan şurada iki gün daha duracaksın, ebedi ahirete gideceksin. İnsan biraz ahirette ne var ne yok öğrenmez mi be? Yapmayın, yazık edersiniz. Hepsini bırakır gidersiniz. Bak bu gece paket edilebilirsiniz. Sabaha mezarda olursunuz. Öğlende ikindide gömülürsünüz bak. Yarın ne bilgisayarınız, ne teknolojiniz, ne cep telefonu hiçbir şey kalmaz. O sevdiğiniz, iyi baktığınız eşyanız elinizden kime kalır da belli olmaz ha. Yapmayın, siz ahireti tercih edin be.